Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere final haftası vlogu olacak. Bugün ilk sınavıma gireceğim. Hastane enfeksiyonları seçmeli dersimiz var. Onun sınavına gireceğim. Ondan sonra bu hafta toplam dört sınavım var ve sonra bitecek. En sonda en önemli sınavım Endüstri Eczacılığı altı kurulunun e, kurul sınavı var. E, en önemlisi o şu anda benim için ve ona cidden çalıştım. Umarım güzel bir şekilde hallederim onu. Bugün hastane enfeksiyonları sınavım var. Şu an bir saat evden çıkmam gerekiyor. Size de final haftası vlogu başlatmak istedim. Umarım sizin de finalleriniz çok güzel geçmiştir, geçiyordur. Bütsüz bir şekilde atlatırız. Büte kalsak bile bütü de umarım geçeriz de alttan ders bırakmayız. Hepimiz için güzel bir eğitim yılı, eğitim dönemi oldu bence ilk dönem. Birazcık hastalık kokusu var bende. Hatta hastalık kokusu değil, direkt hastayım bence. Burnum tıkalı, boğazım ağrıyordu sabahtan ama şu an geçti ama biraz da halsizlik var. Sınavdan sonra e, Nisa'larla birlikte onlar örgü yapıyor. Ben de önceden atkı falan örmüştüm. E, işte örgüye başlayacaklarmış tatilde. Ben de başlamak istedim ve birkaç tane model beğendim Pinterest'ten bakıp. E, o modelle alakalı böyle ipler ve tığ falan almaya gideceğiz sınav sonrası. Sonra da eve gelirim. Hem hastayken de dinlenirim diye düşündüm. Öyleyse günümüz başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar biz okula geldik.
Evet, ikimiz de uykulu ve biraz hasta.
Ben bilmiyorum, bir kötü oldum. Ben hastayım bayağı galiba, anlamadım. <laughs> Kafama bak, çok komik gözüküyorum. Neyse şimdi Espresso Lab'den flat white aldım.
Tuğçe atkı takmamış çünkü kombinine uymuyormuş.
Abi ama.
Dün de kaç kere söyledim sakın atkısız falan çıkma diye ama dinlememiş.
Evet ama işte.
Linçlerinizi bekliyorum.
Linç etmesinler. Ya aslında uyu bilmiyorum ya, alasım gelmedi. Neyse. Şimdi Espresso Lab'in kahvesinin ne kadar iyi olduğunu hatırladım tekrardan. Flat white çok seviyorum, bunu fark ettim bir de. Neyse şimdi biz erken geldik okula, bir elli dakika falan. Kantinde mi oturalım?
Fark etmez.
Ee, ana kampüste de oturabiliriz, ikimizin ortak noktası. Çünkü ben Eczacılıkta giriyorum, Ata siyasalda giriyor sınava. Öyle bir şey var. Okuldan insanları <laughs> gördüm de utandım.
Ha, ben tanımadım.
Sen tanımıyorsun, evet. Neyse. Bence güzel geçecek sınavımız diye düşünüyorum.
İnşallah arkadaşlar, çok önemli.
Biraz da sınava stres oldum bu arada ben.
Büte kalmamamız çok önemli çünkü çok kötü. Bir dönemi çok kötü. Yani tarihleri çok kötü.
Evet. Evet.
<laughs>
Of ya, sinir oldum gerçekten. Neden yirmi soru mesela?
Evet. Yani arkadaşlar galiba kötü geçti ya.
elli soru olsaydı çözerdim ve
Evet. Gel Nisa.
gelmek istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Çok moralim bozuldu ya.
Hayır yani olsun, geçtiyse geçtik, kaldıysa kaldık ya, yapacak bir şey yok.
Neyse inşallah geçmişizdir.
Bence geçtin ya. Geçtin, ben inanıyorum geçtin.
Bilmiyorum. Çok fazla değiştirdiğim oldu.
Ya böyle çok şey gibiydi, biliyorum gibiydi soruları ama
Evet, sürekli iki şık arasında kaldım ve en olmayacak şeyi işaretlediğim için çok saçma oldu.
evet. Evet. Ben belki geçmişimdir, konuşunca bir şey oldum. Yani on iki soru yapmamız gerekiyordu. Ben bir on tane falan sanırım doğru yaptım.
Ya benim de bir dokuz vardı.
Evet.
Ama bilmiyorum yani, çıkmayabilir.
Neyse. Şimdi Kürkçü Han'a gidiyoruz. Ee, örgü malzemesi alacağız. Ben o gösterdiğim kartlığı öreceğim.
Tamam.
Ee, bir tane çanta beğendim ama çantayı öremem büyük ihtimalle. Çok zor gözüküyordu.
Yok ya, çanta aslında ördükten sonra ama sen tığıyla öreceksin.
Kolay mı? Şiş numarası falan abilere sorsak söylerler mi? Kartlığı tığıyla mı öreceğim?
Evet. <laughs> Şimdi öremez.
Tığ var evde ama numarası kaç bilmiyorum.
Ay var orada da zaten.
Tamam bakarız. Şimdi çok heyecanlandım. Yürüyerek gideceğiz bu arada.
Sonra Tuğçe'yi Sirkeci Garı'nda çay içmeye götürüyorum.
Evet. Sirkeci Garı'na gidiyor hep Nisa. Ben hiç gitmedim ve çok güzel gözüküyor.
Evet ya.
Ee, şimdi bir tane eczanenin önünden geçtik. Büyük eczane Eminönü'nde. Aşırı güzeldi. Ve e, döner yedik biz. <laughs> Çok birden salak gibi konuştum.
Bilgiler. Dur aşağıya inelim gidelim.
Soldan aynen Sirkeci'ye iniyoruz. Biz Mualla'yla acıkmıştık. Canımız döner çekti çünkü Kürkçü Han'ın orada çok güzel döner kokuları vardı. Neyse sonra Eminönü'ne doğru yürüdük ve böyle gerçekten hani güzel bir yerde yiyelim dedik. Sonra ben hemen TikTok'a yazdım.
Makaleler araştırdım.
Makale araştırdım TikTok'tan. Ve böyle mavi döner diye bir yer vardı ve gerçekten uzun zamandır yediğim en iyi et dönerdi. Karadeniz döner var ya Beşiktaş'taki, yani oradakiyle kapışır. yüz gram iki yüz elli liraydı ette. E, tavuk da yüz gram yüz elli, yüz yirmi beş liraydı. Güzel, eğer Eminönü'ne gelip döner yemek isterseniz mavi döneri tavsiye ederim. Şimdi Sirkeci'ye çay içmeye geçiyoruz.
Abi YouTuber olmuş ya.
Öyle. Tam bir <laughs> tam bir Eminönü İstanbul günü yapıyoruz ya. Şu an aşırı turist gibi hissediyorum kendimi.
Bugünkü ders çalışma planım şu şekildeydi. Ee, işte yarınki sınava çalışıp ondan sonra cuma günkü olan önemli sınavıma çalışmaktı. Şu anda o kadar halsizim ki bu akşamı sadece yarınki sınava çalışacağım. Sonrasında dinleneceğim ki diğer günlerde daha enerjik olayım. Bu akşam güzel dinleneyim diye düşündüm. Şimdi şu yarınki sınav kozmetikler sınavı var. Ona çalışayım. Sonrasında dinlenirsem geçer diye düşünüyorum inşallah.
You sound like my brother.
Arkadaşlar Tuğba da YouTube kanalı açıyor. Şu anda ilk videosunun kapağıyla uğraşıyor. Ona da abone olursanız çok mutlu oluruz. Açıklamalar kısmına. Tamam, daha abone olmayacakmışsınız. <laughs> Açıklamalar kısmına Tuğba'nın kanalını linkini koyarım. Bu arada ben örgüye başladım. Ve ee, <laughs> yanlış yaptım. Yani şöyle görüyor musunuz? Ee, buna mesela kart sığmaz şu anda. Çünkü atlaya atlaya üst sıraya geçmişim. Zaten onu hep yanlış yapıyordum ben ömrüm boyunca. Neyse, onun için şimdi bozuyorum. Bu araya bağladığım ip. Şunu da şu kadar bozsam yeterli. Hı. Günaydın arkadaşlar. Hepiniz final haftası vlogunun ikinci gününe hoş geldiniz. Ee, ben dün akşam on birde falan uyudum. Dün akşam da sadece bugünkü sınava çalışmıştım. Hani dinleneyim diye. Dinlendim. Ama dinlenmemiş mi? <laughs> Dinlendim de yani çok da iyi değilim açıkçası şu an. dokuzda kalktım. Şu an saat on bir. Ee, full yataktaydım şu ana kadar. Ders çalıştım yatakta. Şimdi kahvaltı hazırlamaya falan hiç halim yok. Onun için çorba söyledim dışarıdan. Aslında çorba yapacaktım ama hiç şu an çorba yapacak halim yok. Çorba söyledim onun için. Ondan çalışacağım. Önemli sınavıma cuma günkü. O şekilde. Evet.
Allah kimseyi
Arkadaşlar biz okula geldik. Ee, öyle. Zaten konuştuk sizle benim hastalığımı. <laughs> Ee, ya yirmi dakika falan sürer diye düşünüyorum sınavı. Değil mi?
Aynen.
Az sürer, hallederiz. O şekilde. Final haftasında okulda çok olmuyorum ama normal abi, sadece sınava geliyorsun zaten.
Zaten final haftası budur.
Aynen aynen.
Budur.
Arkadaşlarım biz sınavdan çıktık. Sınavımız çok iyi geçti değil mi Ata?
Aynen iyi geçti. Şimdi Cihangir'e geldik. Ben iyiyim. Kısacası.
Endüstri çalışacağız.
Endüstri <laughs> çalışacağım. Eve gidince.
Geçen gelip oturamadığımız kafeye geldik.
Evet.
Söylemiş miydin onu o gün?
Hayır söylemedim. O gün video çekmiyordum ki.
Çekmiyor muydun?
Yok o gün çekmiyordum.
Pazartesi değil miydi o gün?
Evet pazartesi çekmedim.
Ha, okey.
Salıdan itibaren başladım sınavlar başlayınca.
Doğru. Doğru.
Neyse şimdi kahve içmek daha da iyi gelecek. Eve gidince bu şimdi ders çalışacağım için eve gidince direkt dinlenebilirim. Onun için iyi oldu.
Biyo parçalanmayan poli iki. Sadece poli iki bir tane var.
Ee, ve çok daha iyiyim. Açıkçası sanırım benim e, sabahki birazcık kötü olmamın sebebi de e, cuma günkü sınava stres yapmammış. Çünkü e, normalde eve gelecektim. Evde uyuyup akşam ders çalışacaktım ki akşam ders çalışmaya bile ihtimal vermiyordum. Belki yarınki sınava bakarım diyordum. E, ama Ata dedi ki gel çalışalım. Akşam ders akşam ders çalışmazsın, akşam dinlenirsin dedi. Ben de tamam dedim. Sınavdan sonra biraz iyi hissediyordum kendimi. Hem kahve içeriz hem de Atay'la da güzel çalışırsak iyi olur dedim ve iyi ki yapmışız. İki buçuk üç saat falan ders çalıştık. Cuma günkü sınav için önemli sınavımız artık kurul bitirme sınavı. Ve gerçekten şu an kendimi çok rahat hissediyorum yani. Laboratuvar sorularına bakacağım. Ondan sonra da yarın zaten laboratuvar sorularına bakarım artık. Bayağı rahatladım yani. Akşamım bana kaldı ve gerçekten kendimi iyi hissediyorum. Sınavım gerçekten güzel geçti. Mutluyum. Dünküne nazaran çok daha iyi geçti yani. Final haftasında hasta olmam bayağı beni yıktı. Ama haftaya geçsin hastalığım çünkü haftaya yurt dışına çıkacağız. Onun da vlogları gelecek zaten. İki vlog yapacağım ya da bir vlog. Neresi olduğunu artık videoda görürsünüz ya da Instagram'da beni takip ediyorsanız görürsünüz. Benim bayağı merak ettiğim bir yer. Ee, inşallah güzel güzel gezer eğleniriz diye düşünüyorum hastalığım geçtiğinde. Geçecek zaten. Neyse ben şimdi e, tavuğumu airfryer'e atayım. Evet, günaydın arkadaşlar. Hepinize üçüncü günden günaydın. Şimdi yeni kalktım. Saat on. Sınavım dörtte. Burnum çok tıkalı. Az önce arda arda beş kere hapşurdum. Şimdi bugünkü sınava bakacağım. Sonrasında duşa girip kahvaltı yapıp ondan sonra yarınki sınavıma çalışacağım. Şimdi hemen bugünkü sınava bakalım. Evet arkadaşlar, kahvaltımı hazırladım. Kahvem ve ders çalışmaca.
Evet arkadaşlar, çıktım ben. Ee, saat iki şu an, dörtte sınavım. Ee, erken çıktım. Okulun orada birazcık çalışırız diye düşündük Atay'la. Kantinde falan otururuz herhalde. Kahve içmek istiyorum. Espresso Lab'in Flat White'ını istiyorum şu anda. Onu içeceğim. Eğer Espresso Lab'de yer varsa orada bile şey yapabiliriz belki. Ay, cenaze var. Allah mekanı cennet eylesin. Sağlıklı beslenmede kullanılan bitkiler sınavımız var şimdi. kırk beş dakika kaldı sınava. Kötü geçen sınavım var diye birazcık kötü geçmişti hastane enfeksiyonları ilk girdiğim sınav. Ondan geçmişim, onun için mutlu oldum. Şimdi okulun kampüsündeyiz ve okulun kampüsü mükemmel. Şuna bakın ya. Aşırı güzel. Çok seviyorum. Ve burada da rektörlük binamız var. Arkadaşlar bizim okul hakkında şöyle bir bilgi var ki ana kampüse girdiğiniz anda ana kampüsün bahçesinize, bahçesine hava beş derece direkt düşüyor anında. Yani bence buranın hava durumu ayrıyeten verilmeli. Mesela az önce yürürken hava çok güzel, sıcaktı. Şu an burası esiyor ve soğuk. Yani gerçekten bizim ana kampüsün içi niye böyle bilmiyorum. Evet dostlar, biz Voi'deyiz ve ders çalışıyoruz harıl harıl. Cidden ama harıl harıl yani. Ee, öyle size bir söyleyeyim dedim. Şöyle koyayım ben size. Azıcık bunları yapalım.
Arkadaşlar Tuğçe ile lab sorularına bakıyoruz ve e, lab sorularına bakmıyoruz. Büt sorularına bakıyoruz değil mi?
Evet.
Umarım bütteki gibi çıkmaz sorular. Yoksa üzülürüz yani. on dört Şubat'ta bunun bütü. on dört Şubat'ımızı böyle kutlarız.
Laboratuvarında Valeriana Radix bunu yapmıştık zaten.
Bunu niye bilmiyoruz?
Görüntü yok. Evet arkadaşlarım, ben eve geldim ve e, bu arada bugün kombinim bu şekildeydi. Bu pantolonumu bayağıdır giymiyordum. Onun için mutlu oldum giydiğim için. Artık yarın son sınav, yani bitiyor final haftası ve o kadar hızlı geçti ki nasıl geçti anlamadım. Hem hasta olunca hem böyle okula gidiyorum, eve geliyorum, işte ders çalışıyorum, sonra tekrar eve geliyorum, yat uyu kalk okula git. Yani aşırı hızlı bir final haftasıydı benim için. Yarın artık en önemli ve en büyük sınavım var. İnşallah çok iyi geçer ve geçerim. Sorulara baktım. altmış beş alıyorum galiba bugünkü sınavdan. İnşallah geçerim yani. Doğru hesapladıysam ki doğru hesapladım büyük ihtimalle. Çok mutluyum. Dünkü sınavı zaten geçerim. İnşallah yarınki sınavı da geçer ve hallederim. Bütsüz bir şekilde kapatırız dönemi. Evet arkadaşlar, o kadar hapşıramadım ki gözlerim kızardı. Ve <laughs> bak hapşırasım geliyor ama hapşıramıyorum. Az önce üç kere arda arda hapşırdım ama daha bitmedi, daha hapşıracağım. Anlamadım. Eve gelince hapşırık tutuyor beni. Sabahtan beri E, uzun zamandır bu kadar yorulmamıştım. Bir de hasta olunca daha çok sanırım şey oluyorum. Neyse bitiyor bitiyor bitiyor. Saat şu an on ikiye on geçiyor. Yarın sınav saat dokuzda. Yani benim evden sekizde çıkmam gerekiyor. Bu da demek oluyor ki yedide kalkmam gerekiyor. Aslında kahvaltı yapmayayım diyecektim ama ben sabah kahvaltısız büyük ihtimal kendime gelemem. Yani sabah böyle bir şeyler hazırlarım yerim. on iki saat yedide kalktım. Beynim aktı. Gerçekten bugün beynim aktı. Hani bugün full ders çalıştım. Başka sadece sınava girdim. Onun dışında full ders çalıştım. Ee, sabah kalktım, direkt ders çalıştım. Sonra sınava gittim. Gerçi sınava gidene kadar da evde ders çalıştım. Sonra okula gittik okula. Çok uzun bir gündü. Hani ciddili uzun bir gündü. Neyse yarın son. Gerçekten artık Allah kerim duamı edip yatacağım. Sabah da birazcık bakarım. Bir de yatakta uykum daha yok. Böyle sarı loş bir ışıkta notlarıma bakacağım son kez. Laboratuvar notlarıma. Ondan sonra da bırakacağım yani uyuyacağım. Çünkü yedide kalkmam gerekiyor. Altı buçuk saat falan kaldı yediye. Onun için yarın da uzun bir gün olacak. Yarın videoyu kapatırım sınavdan sonra.
Saatlerimiz yedi çeyrek. sekizde evden çıkacağım. kırk beş dakika var. Umarım çok güzel geçer sınavım. İnşallah çok güzel geçer ve bütsüz bir şekilde atlatırım bu yılı. Sınavdan sonra size bilgilendiririm. Şimdi ben kahvaltı yapıp hazırlanacağım. Şimdi ben son kez çalışayım ve sonra sınava gidelim.
Arkadaşlar saçımın önümü tutturduğum için böyle güzel rektörlük binamız. Neyse ben sınavdan çıktım ve çok güzel geçti. Yani kesin geçerim. altmış üstü net alırım. Yani kesin geçerim. Çok mutluyum şu anda. Büyük ihtimal bütsüz atlattım dönemi. Çok şükür Allah'a. Gerçekten Allah hocalardan razı olsun. Böyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim için bayağı zorlu bir haftaydı. Gördünüz zaten hastalık ve sınavlara çalışma. Ama sizinle yine de böyle bunları kayıt altına almak beni mutlu etti. İleride baktığımda mutlu olurum. Neyse videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşürüz.